I know you've been, I know you've been, I know you've been, I know you've been. When you need me, when you need me, baby, baby, when you need, you don't, when you need me, baby, when you need me, when you need, know you've been, baby, baby, when you need me, when you need me, when you need me, when you need me, baby.
Sevgili sektör mensupları, Wooftex'in tatil etkinliğinin ikinci gününden tekrar merhabalar. Efendim biz gayet burada keyifli zaman dilimleri geçiriyoruz. Zaman zaman da bu zaman dilimlerini sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Yine lobideyiz, akşam saatleri. Yemeğimizi yedik. Efendim böyle dinlenmeler de böyle tavan yaptı. Artık o kadar dinlendik ki, o kadar güzel bir işbaşı yapacağız ki pazartesi. Gerçekten bu birliktelik bize iyi geldi. Efendim şimdi e, biliyorsunuz Wooftex'in değerli dostlarına mikrofon uzatıyorum. Yine bir Wooftex dostu bizimle birlikte. Hatırlayacaksınız, daha önce Sinan Bey'le birçok kere röportajım oldu. Yeni Perde Life'ın sahibi Sayın Sinan Dede bizlerle birlikte. Kocaeli'ne kendisini bir götürelim müsaade ederse. Yeni Perde Life'ı soralım efendim. İşler nasılmış diye buradan başlayalım.
Öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz siz de.
Yine hoş bulduk. Yine bir araya geldik.
Evet, elhamdülillah.
Ee, Sektör gereği her zaman beraber oluyoruz, birlikte oluyoruz. Bizlere de böyle bir paylaşımda bulunduğunuz için, bizlere de fırsatınız için özellikle teşekkür ediyorum Perde Satıcıları nokta com'a. Ben şunu söylüyorum öncelikle, Türkiye'mizin başı sağ olsun. Neden? Ee, yaşadığımız bir felaket vardı malum, biliyorsunuz. Çok canlar gitti. Geride kalanlara Rabbim sabırlar versin. Bizler de o depremi yaşadık doksan dokuzda. Yakınlarımızı kaybettik. Acısını biliyoruz. İnşallah bundan sonra Rabbim e, tekrar nasip etmez, göstermez. Hayat devam ediyor. Hepimiz için acı günlerimiz var ama nefes aldığımız müddetçe yaşamı sürdürmek zorundayız. Bugün belki burada bir etkinlik var. Evet, tatil gibi görünebilir ama işimizin gereği buradayız. Yoksa amacımız tatil yapalım, gezelim. İşte birilerimizin acısı varken aslında bunu paylaşmak değil. Sadece işimizin gereği sektörümüzü daha iyi hizmet verebilmek adına aslında bu gece, bu hafta sağ olsun buradayız.
Davete icap ettik.
Davete icap ettik. Ee, Kocaeli'ndeyiz. Kendimizden bahsedelim. İşte yirmi dördüncü yıla girdik tecrübe olarak. Yeni Perde Life'ın sahibiyiz. Yıllardır bu ticaretteyiz. Bunun için sektörümüze devam ediyoruz. İyi bir hizmet verebilmek adına işte bu tarz etkinliklere katılıp İşte değerli iş adamlarına aslında bir nevi destek olmak ve onlardan alacağımız feyzi, işte başarılarını biz de halkımıza, vatandaşımıza iyi bir hizmet olarak sunmak aslında.
Hem de sirkülasyonu sağlamak, e, o enerjiyi birinden aldığımız enerjiyi diğerine geçirmek, efendim her türlü e, ticaretin içinde olmak.
Evet. Olmak.
Evet. E, wooftex gerçekten kısa süre içerisinde adını duyurmaya başardı.
Başarılı.
Bir marka olma yolunda da ilerliyor. Perde sektörünün perde sistemleri ayağında e, bize ihtiyaç duyabileceğimiz her türlü imkanı sağladı.
Doğru.
Tam donanımlı bir atölyeyle karşımıza çıktı. Teknolojiyi de işiyle çok güzel harmanladı. Bu da tabii sizin lehinize artılar olarak döndü sizlerin lehine. Ee, devamını da siz özetleyin. Ne zaman tanıştınız Wooftex'le?
Doğru.
Nasıl yollarınız kesişti? Memnun musunuz?
Şöyle söyleyeyim, biz yaklaşık üç yıl önce Eylül Tekstil'le Gökhan Bey'le tanıştık. Bu sektörde önce perde sektöründeydiler. Sonra işte imalat üzerine dediler ki bir imalat kuruyoruz. İşte Kaan Bey'le beraber ortaklık. Kaan Bey'i ilk gördüğümde genç, toy bir arkadaşımızdı. Hatta aslında baktığımızda tabii Gökhan Bey e, parakende ayağından geldiği için tecrübe olarak, donanım olarak tabii ki ondan artıları vardı ama ben genç insanların başarıyı daha hızlı yapacağına her zaman inanıyorum. Çünkü fırsat tanımak gerekiyor. Yani burada yaşına göre değil, gençler bizden daha zeki, daha ileride, teknolojiyi daha iyi kullanabiliyorlar. Ee, gördüğümde yavaş yavaş sektöre girmeye başladılar. Tabii eksikler yok muydu? Vardı. Ama şu da vardır. Yani bir şey önce çocuk doğar, adımlamaya başlar, emekleyip adımlamaya başladıktan sonra yürümeye başlar. Bu sektör de böyledir. Sadece şunu gördüm. Bizim hep ticarette izlediğimiz firmaların yaptığı yanlışlar vardı. Çok hızlı gidip birden düşüş oluyordu. Ama bu kardeşlerimiz sağ olsun yavaş yavaş hangi sektörde bir açıklık var? Bizim perde sektöründe nedir? İşte perde ihtiyacımız var. Ne var? İşte ahşaptan, metalden, diğer aksesuarlardan hepsini bir araya topladı. Aslında bizim kolaylaştırdı. Neden? E şimdi biz ayrı ayrı çalışıyorduk. İşte sizden perdeyi alıyorduk. Oradan ahşabı alıyorduk, jaluzi alıyorduk derken biz de yoruluyoruz. Niye? Ki beş yerle çalışmak var. Bir yere toplayıp odaklanmak var ve hizmeti, kaliteyi aynı anda hepsini alabiliyoruz. Bu bizim aslında işimizi kolaylaştırdı. Ben önlerini açık görüyorum. Yani bu sektörde şuna inanıyorum. E, gelişim anlamında açıksa o e, derler ya bizim kapımızı yıkmazsak, önümüzü perdemizi hep kapatırsak, eğer yeniliğe açık değilsek başarılı olamıyor firmalar. Kendi adımıza da böyle, parakende ayağında da böyle. Başarıyı eğer sağlamak istiyorlarsa biraz daha etrafımızı, çevremizi, insanların ihtiyacını analiz yapıp nokta atışı yapmak gerekiyor. Ben de inanıyorum daha güzel yerlere gelecekler. Evet, çok kısa sürede güzel bir ilmek yakaladılar.
Bu da onların başarısı. Rabbim diyoruz ya, yollarını açık yapsın, açık eylesin. Bizler firmalar olarak onlara her türlü desteği tanırız. Fakat bizim de şöyle bir kötü taraflarımız var. Hizmet sektöründe eğer hizmeti alamıyorsak firmanın kalitesi tabii ki önemlidir ama bizim de insanlara verdiğimiz sözler vardır. O sözleri yerine getiremiyorsak bizler de geri dönüş yapabiliyoruz. İşte o noktayı kaçırmamaları lazım. Yani birden evet büyüyebilirler. Evet birden başarıyı, ilmi kazanabilirler ama birden de o düşüşü yakalayabilirler. O yüzden işlerine çok iyi sahip çıkmaları lazım. Ama ben inanıyorum yani iki tane genç arkadaşımız bu işte daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Şımarmazlarsa.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, şimdi Sinan Bey, dün yazımda da belirttim. Onlardan bahsederken şu cümleyi kullandım. Misyonları insan odaklı olmak, yani çözüm odaklı olmak, insana yatırım yapmak. Dolayısıyla vizyonlarının da bu ışık altında ben yol alacağına inanıyorum. Ee, bence yıllar geçse de genç arkadaşlarımız değişmeyecek.
İnşallah.
Yine aynı saygı, yine aynı terbiye çerçevesinde efendim hizmetlerine devam edecekler. Yeter ki sizin gibi büyükleri, abileri onlara el uzatsınlar.
Estağfurullah. Biz her zaman estağfurullah.
Zaten çok başarılı bir babanın evladı. Biliyorsunuz eski Pendik Spor'un başkanı şimdi başka bir e, yine e, evet, evet, evet.
Biliyorum, biliyorum, tanışıyorum. Sektör olarak farklı bir yerdeler. Ben e, şuna inanıyorum. Baba başarılıysa çocuklar da onların meyveleridir. Evet. Çocuklar babaları kombine yapar. Babalarını takip eder. Evet. Eğer e, Kaan Bey de gördüğüm kadarıyla babasının yolunda gidiyor. Evet. Yani Kaan Bey'in aslında derdi para değil. Gördüğüm ve tanıdığım için e, güzel bir dostumuz. Onun amacı diyor ki ben bu sektöre girdiysem en iyisinin en iyisini nasıl yapabilirim? Aslında derdi o.
Çünkü e, maddi tarafı, para tarafını çok aşmış bir aile.
Değil.
Bir de şöyle şansları var. Evet, e, Gökhan abileri onlara gerçekten abilik yaptı.
Evet.
Bu sektörle onları tanıştırdı. E, bu işi onlara öğretti ama onlar Gökhan abilerini de geçtiler.
Evet.
Boynuz kulağa geçti. Gökhan Bey'i solladılar maşallah ticarette ama Gökhan Bey de eski kurtlardan. E, dolayısıyla sağlam bir partner buldular kendine.
Ben şuna inanıyorum. Zaten arada bir para olmadığı için para araçtır.
Evet. Evet.
Bunların işi başarmak, başarıyı ileriye sürdürmek.
Evet.
Bu da aslında işte birlikteliğini sağlıyor.
Evet.
Derdimiz para olsaydı ortaklık yürümüyor biliyorsunuz.
Evet.
Ticarette ben şuna inanıyorum. Misyonu olan, vizyonu olan her zaman zirve yapar. Ama sadece biliyorsunuz geçmişte de konuşmalarımız vardı. Bazı arkadaşlarımız çok hızlı ilerledi ve inanıyorduk bazı başarılı zirve yapacağına ama bir baktık birden kayboldular.
Evet. Maalesef.
İşte bu da üzücü, bizi üzen aslında bu. Bizim için de geçerli. Biz parakendeciyiz ama aynı şeyler bizim için de geçerli. Hizmeti, kaliteyi veremiyorsak bir yerde bizi de silerler.
Zaten şöyle, Siz e, çalıştıktan sonra, hedefler belirledikten sonra ve de dürüst olduktan sonra gelmek istediğiniz noktaya zaman size o kadar güzel getiriyor ki. Fakat önemli olan gelmek istediğiniz nokta değil, o yükseklik değil, o yükseklikte kalabilmek.
Olabilir.
Kalabilmek çok önemli. Yani gelmeye kalkarsanız herkes gelebilir ama kalabilmek çok önemli.
Ben şuna inanıyorum. Şimdi sezona giriyoruz. Malum biliyorsunuz önümüzde bir e, seçimler var. Sonra fuar var, etkinliklerimiz var. E, bizim sektörümüz yeni başlıyor. Şimdi arkadaşlarımız bu e, yeni kurduğu konsepte, ürünlerde çok güzel başarı imza attı. Çünkü sezona girmeden ürünlerini hazırladılar.
Evet.
İşte bu da bizim parakendeci olarak aslında beklediğimiz şeyler. Çoğu fuardan sonraya bırakıyor. Yani fuarda yanlış çünkü niye?
O yanlış bence.
Fuarda bakıyorlar. Hani tercihlerini zaten çıkana kadar sezon bitiyor. Biz parakendeciler ne yapıyoruz? Eyvah diyoruz, ne yapacağız? Yenilik ne var? Ee, sıkıntı yaşıyoruz ama şu an gördüğümüz kadarıyla çıkardıkları zaten ürünleri vardı, kaliteliydi. Ama bugün konsepti incelediğimde, ürün yelpazesini incelediğimde gerçekten e, kalite ürünleri bir vizyonla toparlamışlar ve bunların imalatı, bakın bu çok önemli. Dışarıda biz ne yapıyorduk? Evet, fabrikalar, imalatçı diyorduk ama e, şimdi başka ürünü başka yerden yaptırıyordu. Onu başka yerden derken biz sıkıntı yaşıyorduk. Niye? Ürünler bize geç geliyordu. Ama şimdi her ürünün imalatını kurdukları için arkadaşlarımız bu konuda başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü bizim için en önemli nokta her şeyi bir arada toparlayıp o hizmeti bize kaliteli olarak sunmakta aslında.
Efendim zaten e, fuar fuar tarihi ne kadar da öne alınırsa alınsın benim için yine geç bir tarih. Madem konuşuyoruz, hani küçük eleştiriler de yapmalıyız. Fuarımız bizim Şubat biter bitmez Mart'ın başı olmalı. Çünkü biz Türkler e, efendim evlerimizi önemsiyoruz, düğünlerimizi önemsiyoruz.
Doğrudur.
Ev aldıktan sonra şöyle bir donatmayı önemsiyoruz. Dolayısıyla da fuardan sonra ne kadar fuar öncesi çıkarırsanız çıkarın, fuarda bu işi görücüye bırakıyorsanız yine biraz geç kalınmışlık var benim için.
İşte bu.
Şimdi e, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Wooftex önceden çıkarmış. Aslında buraya bir showroom yapmak istemediler ki yapmadılar da. Kesinlikle tatil amaçlı olacak dediler daha önce yaptığımız istişarelerde.
Doğrudur.
Fakat Wooftex'in ürünlerine şöyle bir baktım. Kaan Bey'e dedim ki Kaan Bey sizin fuarda olmanız lazım. Dedi ki abla biz fuara katıldık.
Evet.
Önümüzdeki fuar tarihinde Wooftex'i de fuarda göreceğiz.
Haberim var. İşte aslında güç.
Dolayısıyla tüm Türkiye ürünlerini görecek.
Yani burada aslında şunu yaptılar. E, dedim ya, vizyonu öne açık olan e, küçük rakamlara, küçük hesaplara takılmaz. Eğer bu sektörde büyümek istiyorsak, biz Türkiye'yi temsil etmek istiyorsak, belki yeri gelecek ihracata atılımı yapacak arkadaşlarımız önce kendi vizyonunu geliştirmesi lazım. İşte bunun da güzel adımlar atmış. İşte bugün yaşadığımız şu üç günlük tatil sürecinde işte seminer gibi düşündüğümüz ürünlerin tanıtımında, lansmanı gibi ve ondan sonra da tabii ki ne olacak?
Lansmanı gibi.
E, fuar açılışımız. E, fuarda da zaten hazırlığını yapmış firmamız. Tek ne yapacak? Müşterilerine bulacak. Evet. Zaten bizler fuarı gezmekteki amacımız nedir? Kaliteli ürünleri hangi firmadan bulabiliriz? İşte hepsini bir arada hangi firmadan görüşebiliriz? En önemli şey ne biliyor musunuz? Kaliteli olması kenarda, cepte. İyi hizmet sunabilmesi cepte, fiyat konusunda da cepte. Yani çok iyi, hepsini bir arada. Fiyat ucuz, kalite, hizmet. İnanın size bir kısa anlatayım. Bir gün hafta sonu ürünü getirdiler. Arkadaşlar eksik. Kaan Bey hiç üşenmedi. Hafta sonuydu. Bakın samimi olarak araca bindi. Kendisi ürünü aldı İstanbul'dan Kocaeli'ye. Gün içinde bana teslim etti. Müşterime mahcup olmayayım diye. Kaan Bey düşünelim şimdi, biz fabrika sahibi değil mi? Biz bir parakendeci ayağıyız. Bizi kırmamak adına oradan aracıyla kalkıp bir ürünü getirip bize teslim edebiliyorsa biz parakendeci olarak, firma sahibi olarak onu yarı yolda bırakmayız. Çünkü o bizi yarı yolda bırakmamış, biz de onu yarı yolda bırakmayız inşallah.
Sinan Bey, şu ortaya çıkıyor. Onlar para tarafını tamamen aşmışlar. Eğer aşmasalardı laf aramızda iki milyonu bu otele e, harcayıp da bu kadar çok perdeci tatil yaptırmazlardı diye düşünüyorum.
Harcamazlar.
Sizlere gerçekten değer veriyor wooftex ailesi.
Sağ olun.
Yine laf aramızda diyorum ama efendim tüm Türkiye'de duyuyor bu arada.
Eyvallah.
Evet, şimdi e, Sinan Dede Kocaeli'nde bu işi yapıyor.
Evet.
Çok da başarılı çünkü e, çok eski bu, yani çok eski yıllar önce girdiniz bu işe.
Evet, evet, doğru.
Yani bu işin o kadar sıkıntılarını çektiniz, güzelliklerini gördünüz. Şu anda ben size mikrofon uzattığım zaman o kadar güzel yorumlar yapabiliyorsunuz ki. Çünkü çok donanımlı bir Sinan Dede var karşımızda.
Eyvallah.
O zaman şu soruyu sorayım.
Estağfurullah, o sizin güzel.
Wooftex'i gelecekte nerede görüyorsunuz?
Ben şöyle bakıyorum, yani vizyonu açık olan, misyonu açık olan, paraya önem vermeyip işine önem veren, kaliteye önem veren, benim sektörüne baktığımızda yılların tecrübesi olarak çok daha iyi yerlerde görüyorum. Ben şuna inanıyorum aslında. Bu sektörde düşün, hangi sektöre girdiğinde ürün yelpazesi olarak imalatını kuran bunu yakında fabrikasını da kurar.
Evet.
Bu da nedir? İhracat demektir.
Evet.
Aslında kendiliğinden zaten istese de istemese de büyüyor. Farkında değil. Ama farkında olduğu bir nokta, biz parakendecilere bu hizmeti sunduğu noktada bizler zaten onu her zaman zirvede taşırız ve taşıyacağımızı da inanıyorum.
Efendim şimdi gelelim bu güzel tatile.
Evet.
Dinlendik dedim. Morallerimiz azıcık da olsa düzeldi.
Evet.
Şu anda arkada çocukları eğlendiriyorlar.
Doğrudur.
Ee, ne kadar da burada dinlensek de yani kalbimizin yarısı deprem bölgesinde, yarısı e, su baskını oldu, sel baskını oldu Urfa'da.
Doğru. Maalesef.
Fakat hayat da devam ediyor. Bir keresinde hiç unutmuyorum. Aile büyüklerimizden birini efendim biz defnettik geldik. Oradan bir tanesi dedi ki ya çay koydunuz mu hoca? Buyurun. İşte hayat devam ediyor. Biz de bu yüzden buradayız. Dolayısıyla dinlendiniz mi?
Şöyle izah edeyim. Açıkçası dedim ya, niyetimiz aslında tabii ki tatilden daha ziyade hem etkinliğimize katılmak ama onun yanı sıra tabii ailemizle, çocuklarımızla küçük bir etkinlik de yapmış olduk. Ee, wooftex sayesinde aslında şöyle, parayla alakası yok. Bizler kendimize zaman ayıramıyoruz. Ne kadar paramız da olsa <laughs> inanın şöyle deseniz ki hadi şu mevsimde ya gidelim bir tatil yapalım deseler, inanın ya şimdi kim gidecek, mazeretler üretmeye başlarız.
Evet, evet, evet. Cebinize de koyun gelemezsiniz. Esnaflık öyle. Yok, dükkanı bir kere bırakamazsınız.
Bırak, mağazaları bırakamıyor. Ha, ne kadar çalışanımız olsa da bizler maalesef çalışmaya alışmışız. Kendimize o üç günlüğü çok görebiliyoruz bazen. Aslında bu sayede de hem Kaan Bey'e teşekkür ediyoruz.
Kaan Bey iyi yaptı.
Bu sayede hem bizi dinlendirmiş oldu. Hem yeni ürünün lansmanda bizlere tanıtmış oldu. Bize çok sevindik. En azından şunu gördük. Yani biz bu sene kiminle daha iyi çalışacağımıza, kimin analizini yapmış olduk.
Tabii, analizini yap.
Tabii ki daha farklı firmalarımız var çalıştığımız. Onlar da başarılı firmalar gerçekten. Bizim zaten parakende de başarılı olmamızın sebebi çalıştığımız firmalardır. İşte perde sektörü olsun, işte ağırlık, mekanizma ağırlık olsun, farklı ürünlerimiz olsun. Çünkü biz tasarımcıyız. Yani biz mimarlarla çalışıyoruz. İnsanları A'dan Z'ye anahtarını alıp evini dizayn ediyoruz. Şimdi nedir? Tasarım programlarımızla insanların işte istediklerini veya isteyemediklerini, ne istediğini bilmediklerini biz kendimiz tasarlayıp onlara sunumlar yapıyoruz. Bunları yapabilmemiz adına işte arkamızdaki fabrikalar, firmalar güçlü olursa biz de parakende ayağında daha kaliteli hizmeti sunmuş oluruz. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten.
E, efendim Sayın Gökhan Kaya e, ve Kaan kardeşim gerçekten sektöre can kan kattılar.
Evet.
Ürünleri şöyle bir hatırlayalım. Neler vardı? Lobinin hemen karşısında e, kartela örneklerinden birer tane açtılar. E, tül storelar,
Tül Store var, Zebra Store'larımız var mekanik aksamda. İşte e, ahşap jalüzilerimiz var.
dikey tüller,
E, dikey plisel perdelerimiz var. İşte ahşabın şimdi hem karartmalarını çıkartmışlar. İşte hakiki ahşap jalüzileri çıkartmışlar. E, en önemli şeye baktım. Dikey tüllerin farklı kumaşlarından işte dar mekanizma, geniş mekanizma en çok yaşadığımız şuydu.
blackoutlar var.
Ya müşterimizin karton piyerleri dar. İlla on dokuz santim olması gerekiyor. Müşteri istiyordu, olmaz diyordu. İşte layakla yapalım, işte çirkin durur. Şimdi onların küçültmüşler, daha iyi ürünlerle hizmete sunmuşlar. Aslında bir nevi bize güzel bir kaliteli hizmet sundular. Şimdi bize parakende ayağında insanlar geldiğinde şunu dediğinde tabii ki efendim. Bunu dediğinde diyecek ki yani bunlar hiçbir şeye hayır demiyor. İşte bizim burada artılarımız var ama kimler sayesinde? Bu tarz firmalarımızın, işte Gökhan Bey olsun, Kaan Bey'in olsun, bu işte daha iyi hizmet verebilmek adına bizlere çok çok yardımcı olmuşlar. Kendilerine gerçekten burada sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bunu şey gibi düşünmesinler, hani laf olsun, torbada olsun değil. E, kaliteli hizmeti yapan hangi firma olursa olsun aynı cümlelere biz biliyorsunuz genelde konuşmalarımızda hep söylerim. Kim başarıya hizmet ediyorsa, Başarı için mücadele ediyorsa biz onların yanındayız. Ama başarıyı hizmet ettiğini zannedip sonra bir baktığımızda farklı yerlere gidiyorsa onların da yanında değiliz.
Efendim şimdi yarın on sekiz Mart. on sekiz Mart size ne hatırlatıyor?
Şöyle söyleyeyim, gerçekten Çanakkale'mizin biliyorsunuz Zafer Bayramı, orada şehit düşen e, gerçekten kardeşlerimiz, abilerimiz, analarımız, babalarımız diyorlar ya, atalarımız, gerçekten Allah rahmet eylesin. İyi ki onlar bu sayede Çanakkale'mizi bize ne yaptılar? Düşmanı denize döktüler. Bizleri bu sayede işte Türkiye'mizde gerçekten rahat rahat yaşama imkanı sundular. Allah razı olsun onlardan. Ama tabii üzüntülerimiz yok mu? Var. Ama hayat dediğimiz gibi mücadele etmek zorundayız. Bizler de onları örnek alıp işte hayatımızı, yaşantımızı ona göre sürdürmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Ve bir de yarın ne var? Akşamüstü çekilişimiz.
Tahmin ediyorum çekilişimiz var. Ee, evet, Kaan Beyler e, şöyle bir jest de yapmışlar. Aslında hem bir tatil gibi hem ürün lansmanını tanıtım almışlar. Hem de demişler ki yani biz parakende e, müşterilerimizi çok değer veriyoruz. Onlar bu tatil etkinliğini yaparken bir de mutlu edelim ekstra olarak bir araba çekilişimiz var. Yanılmıyorsam bir iPhone, telefon ya da tablet çekilişimiz var. Burada inanın şöyle söyleyeyim. Bu tatilde tabii ki araba şu, herkes gönül ister çıksın ama bizim derdimiz gerçekten arabaymış o vesaire değil. Burada yaşanılan bir birliktelik var aslında. Her firma buradan farklı yerlerden geldi. Burada hem bir araya geldik. Ne oldu? Tanışmış olduk. Bunun akabinde tabii ki araba çekilişi olmasa da buradan mutlu ayrılacaktık. Çünkü aradığımız ürün yelpazesini, kaliteyi burada bulduk ve düşüncemiz bir ne oldu? Kafamızdaki soru işaretlerini gidermiş olduk. Ama yarın tabii ki tuzu biberidir. Nasip kime ise gerçekten nasip onunsa olsun diyoruz efendim.
Evet. Bir adet iPhone telefon, bir adet e, iPad, efendim bir de Ford Courier sizi bekliyor.
Evet. Evet. Nasip. Diyoruz ya şimdiden e, kim alırsa arkadaşımız hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu da Wooftex'in yapıla, yaptığı aslında büyük bir jest. Onlara tekrar tekrar diyorum ki kesesine bereket. Şimdiden haklarını helal etsinler. Bizler şunu inanıyoruz, şunu görüyoruz. Biz e, parakende ayağı olarak işte arkadaşlarımız her yerden geldi buraya. Şunu gördüm, oturduk bakıyorum bazen herkes mutlu. Mutsuz olan yok. Hani burada tabii tatili amaçlı olarak düşünmeyin. Genel anlamda herkese bir fırsat tanımış oldu. Dinlenme anlamında, işte tanıtım anlamında. O duyguyu yaşattı bize. Teşekkür ediyorum burada Gökhan Bey'e, Kaan Bey'e. Her şey için Allah razı olsun. Haklarını helal etsinler.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Bizler de bu arada bize bu fırsatı tanıdığınız için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin size. Allah razı olsun.
Sağ olun, siz de, siz de. Evet değerli sektör mensupları, efendim e, tatil etkinliğimizin ikinci gününün akşam saatlerindeyiz. Yarın da biz buradayız. Bizden ayrılmayın. Dolayısıyla Wooftex'ten ayrılmayın.